V T R Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. İnspa'nın katkılarıyla hazırlamış olduğumuz maça doğru programında Göztepe Konyaspor maçını sizlerle birlikte analiz etmeye çalışacağız. Bu anlamda videomuza başlarken kanalımızı takip eder, videomuzu beğenir ve yorumlarla bize destek verirseniz, kanalımızın bir başka kişilerin de önüne düşmesine yardımcı olursanız şimdiden teşekkür ederiz ve hızlıca analizimize başlayalım ve adettendir ilk olarak ilk on birleri, beklenen ilk on birleri sizlerle paylaşalım. İlk önce konuk ekipten başlayalım. Kalede Deniz'i bekliyoruz. Sağ bekte yeni transfer Adzuna'yı, stoper ikilisi olarak da Bazur ve Adil ikilisini bekliyoruz. Sol bekte Konyaspor'un yıllardır bu mevkisini götüren Gülerme'nin başlamasını bekliyoruz. Orta sahada Jevtovic klasik altı numara pozisyonda yer alacaktır. Önünde Melih ve Aleksic ikilisini göreceğiz. Zaman zaman dört iki üç bir, zaman zaman da dört üç üçe evriliyor bu orta saha. Sağ kanadında Endao, sol kanadında Enis Bardi, forvetinde de Umut Nayir'in başlamasını bekliyoruz. Ev sahibi Göztepe'de ise kalede yine Lis başlayacaktır. Stoper hattında Heliton ve Bokali'nin e, formasını garanti olarak görebiliriz ama sağ stoper pozisyonda sakatlığını atlatan Godoy'nin mi yoksa son Karagümrük maçında çok iyi bir performans gösteren e, Furkan, Furkan'ın mı oynayacağını artık maç saatinde göreceğiz ama yine üç stoperli bekliyoruz Göztepe'yi. Sağ kanat bekinde Arda Okan, sol kanat bekinde Çerni'nin olması sürpriz olmaz. Stoper at, e, orta sahada ise Raldney ve e, Deniz ikilisini, önlerinde de Olayı tanıyor. Üçlü bir orta saha olarak bekliyoruz. Forvet'te kırmızı kart cezasını tamamlanan Juan'a yine Janderson'un eşlik etmesini bekliyoruz. İdeal kulüplerde çok bir sürpriz olacağını sanmıyorum. Konyaspor zaten ilk iki maçında da bu dizilimini korudu. Beşiktaş maçında Avrupa maçı nedeniyle biraz bay geçti. Bu bay geçmeye biraz onların ritmini bozmuş olabilir. Araya bir haftalık bir süre girmesi takımı olumsuz da etkileyebilir. Ama fiziksel olarak da daha iyi hazırlanmasını sağladı. Göztepe ise ilk üç maçında yedi puan topladı ve moral olarak da sahaya iyi durumda çıkacak gibi görünüyor. İlk olarak Konyaspor'un saha içi diziliminden başlayalım ve bence Recep Uçar'ın en önemli noktalarından birisi oyun kurulumunda takımına katmış olduğu organizasyon. Bu anlamda iki stoperini biraz açıp öndeki Jevtovic'i stoperlerin arasına koyarak ort-, üçlü bir savunma dizilimiyle topu oyuna kurmayı bekliyor ve burada genellikle Jevtovic ve Bazur üzerinden oyun kurulumları gerçekleşiyor ama işin asıl sürpriz noktası orta sahadaki pozisyonlarda yer alıyor. Burada sağ kanattaki Anzuna ile sol, sağ bekteki Anzuna ile sol bekteki Guilherme merkeze yaklaşıyorlar ve merkezdeki iki sekiz numara rolünde gibi sahaya yerleşiyorlar. Ön taraftan Umut Nayir de buraya yaklaşarak merkezde bir dörtlü bir kombinasyon oluşmuş gibi oluyor. Sağ kanatta oynayan Endao ve sol kanatta oynayan Bardi burada biraz geriye gelip kanat bek gibi çizgilere basarak pozisyon alıyor. Aleksic de yine tıpkı Umut Nayir'in yakınında bir pas opsiyonu olarak yer alıyor. Yani takım bir anda üç iki dört gibi bir dizilime sahip oluyor ama asıl mesele burada merkezde hep fazladan opsiyon olarak artı bir oyuncu bulundurma. Şimdi Göztepe, Olaitan, Em-, e, Juan, Janderson gibi üç tane oyuncuyla ön alan baskısına çıktığı anlarda Konyaspor'un bu grafiğimizde yer alan dizilimine bakarsak Jevtovic, Adil, Bazur ve Melih'le bir dörtgen kurduğunu görüyoruz ve burada Göztepe'nin üçlü ön alan baskısına dört kişiyle karşılık verdiğini ve artı bir pas opsiyonu yaratabildiğini görüyoruz. Burada Umut Nayir ve Aleksic de bağlantı için merkeze geliyorlar. Hani Göztepe her ne kadar Rhaldney ile Guilherme'yi ve Denis'le Anzuma'yı eşleştirmiş olsa da e, Umut Nayir ve Aleksic de bağlantıya geleceği için kanat stop, kenar stoperlerinde onlarla birlikte merkeze gelmesini bekleyebiliriz ki Konyaspor merkezde ekstra pas opsiyonları yaratamasın. E, oyun ikinci bölgeye geçtikten sonrasında ise yine bu şekilde bir yerleşim oluyor. Yine göreceksiniz Olaitan, Deniz, Rhaldney'e Umut Nayir, Guilherme, Melih ve Anzuma ile dört kişilik bir üstünlük kurmuş durumda. Yine sayısal üstünlüğü alıyor Konyaspor oyun kurulumunda. Geriden birinci bölgeden ikinci bölgeye geçerken ki bu dörtlü bir dörtgen diyelim artık, buna bir kareye benzetebiliriz. Bu sefer orta sahada, yani ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişte yine aynı kareyi kuruyor ve merkezde hep dört kişi oluyor. Bu dört kişi olmak da e, Konyaspor'a geriden oyun kurulumunda hep artı bir pas opsiyonu sağlıyor. Göztepe'ye karşı da bu artı bir opsiyonun sonuna kadar deneyecektir. Burada artık Göztepe'nin bireysel baskılarını göreceğiz. Burada Aleksic çok oraya yaklaşmıyor. Yani Umut Nayir ve Aleksic bir tanesi önde kalıyor ki stoperleri geride tutarak orada e, takımın boyunu açmaya çalışıyor. E, burada Aleksic stoperleri biraz manipüle edip Umut Nayir baskıya gelmek için olacaktır ama Göztepe'den Umut Nayir'e Furkan'ın veya oynarsa Godoy'nin veya Aleksic gelirse Bokeli'nin oraya kadar baskıya çıkıp birebir eşleşmelerde sayısal üstünlüğü vermemesini bekliyorum. Burada asıl sürpriz bence Konyaspor'un iki beki Guilherme ve Anzuma. İkisi de merkeze yaklaşıyor ve burada alacağı pozisyonlar çok önemli. Şimdi sağ kanatta Endao, sol kanatta Bardri, Arda Okan ve Çerni ile birebir eşleşecektir. Görüntüde de video e, fotoğrafımızda da bunu göstermeye çalıştık. Burada birebir eşleştikleri anlardan itibaren Çerni ve Arda Okan'ın Guilherme ve Anzuma'ya çok gelebilme şansı olmayacak. Burada Deniz'in, Rhaldney'in alacağı pozisyonlar çok önemli. Şimdi Umut Nayir de bağlantıya geldi. Eğer stoper onunla gelmezse Rhaldney tıpkı Fenerbahçe maçındaki gibi Umut Nayir ve Guilherme'nin arasında pozisyon olacaktır ve burada e, Guilherme'nin mesela örnekteki gibi önü açık olabilir. Burada Konyaspor'un bence en önemli planı şu: Anzuma ve Guilherme gibi oyunculara half space bölgesinde koşuya gönderiyor. Bu koşuya göndermesi nedeniyle de e, hem topsuz opsiyonda bir koşu olması gerekiyor, Hem de bu koşulara bir karşılık alınamaması nedeniyle de half space bölgesinde boşalmış oluyor. Şimdi Aleksic'in Bokele ile Umut Nayir'in de Furkan'la eşleştiği senaryoları düşünelim. Umut Nayir merkeze geldi. Furkan onunla birlikte oraya gelirse bu sefer Guilherme'ye bir merkezden koşu yapma fırsatı oluyor. Aynı şekilde Bokele Aleksic ile birlikte bağlantıya gelirse Endao da Cerny'yi çizgiye hapsederse yine half space bölgesi açılıyor ve buraya Anzuma koşu yapıyor ve emin olun top gerideki veya Melih'te olsun, Guilherme'de olsun veya çizgilere inmiş olsun, Badri'de olmuş olsun oraya uzun top atıyorlar. Ve uzun toplarla birlikte Anzuma'nın özellikle topsuz koşuları half space bölgesine yapacağı topsuz koşuları Göztepe için önemli bir tehdit olacaktır. Bunu Eyüp maçında da Gaziantep maçında da fazlasıyla test etti. Aslında burada Anzuma ve Guilherme'nin merkezde yer almış olması pas opsiyonu açısından bir risk. Çünkü Anzuma izlediğim kadarıyla çok fiziksel bir oyuncu, atlet bir oyuncu. Ee, rakibine böyle topsuz koşularla atabilir, birebir savunmalarda da hamle avantajına sahip olan bir oyuncu. Ama top ayağında kaldığında pas hatasına müsait olabiliyor. Eğer ki top Anzuma'daysa Göztepe ona yapacağı doğru bir baskıyla topu ondan çalabilir ve geçiş hücumu başlatabilir. Anzuma'ya bu anlamda dikkat etmek gerekiyor. Ona olabildiğince koşu alanı vermemesi gerekiyor. Top ayağında kaldığında da doğru bir baskıyla topu ondan alabilmesi ve onu pas hatasına zorlayabilir. Guilherme bu noktada biraz daha pas kalitesi olabilen bir oyuncu. Burada çizgiye Badre'ye verdikten sonra yine koşuları devam edecektir. Göztepe'nin sol bölgesindeki o half space bölgelerinde bir koşular yapabilecektir. Yani Arda Okan'ın arkasına. Ama e, burada Guilherme'nin şöyle bir dezavantajı var. E, biraz daha ilerleyen yaşın da etkisiyle hani maç içerisinde fiziksel efor sergiliyor ama çok böyle ikinci hamlesini çok çabuk yapabilen, ilk hızlanma hamlesini çok yapabilen bir oyuncu değil. Burada Raldney, Furkan gibi oyuncular onlara atletizm olarak da fiziksellik olarak da üstün gelebilir. Ama Guilherme'nin pas opsiyonu olarak Anzuma'ya göre ben daha iyi olduğunu düşünüyorum. Burada beklerin half space koşularına çok dikkat etmesi gerekiyor Göztepe'nin. Ee, bir sonraki görselimizde şunu anlatmaya çalıştık. Ee, top genelde oyun kurulumu olacağı zaman solda çizgiye basan Bardi'nin önüne geliyor. Bardi burada aldığı topları genelde e, sol kanat bölgesinden koşu atan Guilherme, Umut Nayir, atıyorum bazen Melih o bölgeye koşular atıyor. Onlara dikine pasta çıkarabiliyor. Ama tıpkı ters kanatta Bokele'nin üzerinde mesela Endao çizgiden merkeze evrilecek orada. Bu sefer savunma arkasını o koşuya atabilecek. Bardhi onu savunma arkasına kaçan uzun toplar da atabiliyor. Buna da çok dikkat etmesi gerekiyor Göztepe'nin. Çünkü o uzun paslar atabilme becerisi Bardi'nin oldukça üst düzeyde. Endao gibi, hatta e, Hadzuma gibi, sağ bekteki oyuncu gibi oraya koşu yapabilecek oyuncular var. Bunlar e, dikkat etmesi gerekiyor Göztepe'nin. O uzun topların savunulması, düşen toplu ikinci topun alınması bu maçta daha da önemli diyebiliriz. Bu oyun kurulumlarında mesela burada Anzuma çizgiye bastı, Endao iç koridorda olabilir. Hani az önce bahsettim ya, bek oyuncuları çizgiye giriyor diye. Bazı maçlarda şöyle de oluyor. Yani bazı sekanslarda şöyle oluyor. Bardhi çizgiye, e, Guilherme çizgiye basıyor, Bardhi merkezde alıyor.
Mesela Anzuma burada çizgiye basmış, e, Endao merkeze girmiş. Burada hiç önemli değil Konyaspor için bu bölgesel rotasyonları yapabiliyor. Yani bir merkezde yer alan oyuncu bir sonraki atakta çizgiye basıp çizgiye basan da merkeze kayabiliyor. Bu sürpriz olmaz ama mutlaka merkezde hep bir dört kişilik üstünlük kurmaya çalışıyor e, Konyaspor. Buna Göztepe'nin çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir, bir diğer noktada ben şunu gözlemledim Konyaspor'da. Hani bu grafikte de göreceğiz şimdi. Umut Nayir, Aleksic ve Endao'yu işaretledik. Bu üçlü top buraya geldiğinde yani bölgeleri değişebilir ama forvetler stoperlerin önünde hep bir bağlantı olma çabası var. Hani burada Bardhi'ye geldiğinde top veya Guilherme'ye geldiğinde, özellikle Melih'e geldiğinde merkezde üç tane oyuncu, forvet hattındaki bu üç tane oyuncu sırtı dönük bağlantı olarak e, bağlantı pası yapıyor. Devamındaki oyuncular savunma arkasına koşu atıyor. Örneğin bu pozisyonda Bardi Alexis'e sırtı dönük vereceği pasın devamında Aleksic tek oynayıp Melih, Umut Nayir veya Endao'yu savunma arkasına kaçırabileceği uzun toplar atabilir. Yani Göztepe'nin bu tuzaklamalara dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle Göztepe'nin de belli bariz bir eksikliği var bu stoperler ve orta saha arasındaki oyuncusu biraz e, bağlantılardan uzak oluyor Göztepe'nin. Konyaspor tam aksine bu noktada tüm hücum oyuncuları bağlantı olarak kullanıp sahaya iyi yerleşmeye çalışıyor. Merkezi kalabalık tutuyor. Çizgideki oyuncuları çizgi yapıştırıp bekleri merkezin kaymasını engellemeye çalışıyor. Böylece merkezde hep sayısal üstünlüğü almaya çalışıyor Konyaspor. Hani Göztepe maçında da sıklıkla bunu göreceğiz. Biraz bireysel performanslara değineyim hücumda dikkat edilmesi gereken noktalara. Endao sezonu çok iyi başladı. Yani Recep Uçar'ın bence bu sezon Endao'dan bir sakatlık olmazsa çok faydalanacağını düşünüyorum ben. Fiziksel olarak çok iyi, toplu topsuz koşular çok iyi yatabiliyor. Bu noktada Çerni'ye, Bokele'ye, hatta yeri gelecek Deniz'in hani o Endao'nun koşularına dikkat etmesi gerekiyor. Aynı şekilde Anzuma da merkeze gelen Endao ve Anzuma gelecek. Bu noktada çünkü Çerni de Bokele de mesela Bokele forvetle kalacak. Çerni çizgideki oyuncuyla kalacak. Anzuma veya Endao'nun o topsuz half space koşularına Deniz'in eşlik etmesi gerekecek. Deniz'in burada dikkat etmesi gerekiyor. Aynı şekilde ters kanatta Guilherme'nin yapacağı koşulara Rhaldney'in eşlik etmesi gerekecek. Çünkü stoper hattındaki ve kanat oyuncusu olarak da yani bekte oynayan oyuncu da orada manipüle olmuş durumda olacak. Yani adamını bırakmak bırakamayacak. O koşullara Rhaldney veya Deniz'in hep karşılık vermesi gerekiyor. Yani Anzuma ve Endao fiziksel olarak toplu topsuz koşularla Konyaspor'un en önemli silahı. Umut Nayir de çok iyi girdi sezona. Sırtı dönük bağlantıları çok iyi yapabiliyor. Sıklıkla orta sahaya geliyor. Hava toplarında çok etkili. Ee, çok iyi kafa vuruşları var zaten. Oyuncunun önemli özelliklerinden birisi de bu. Yani Göztepe stoper hattında uzun boylu oyunculardan kurulu olması Yani rakibi biraz hava topu anlamında olumsuz yansımalarına neden oluyor ama Umut Nayir'e pozisyon verirsen bu noktada kafa vuruşlarıyla seni cezalandırabilecek bir oyuncu. Melih baktığımızda orta sahada hem fiziksel temas hem top taşıma hem topla dönüşler anlamında önemli katkılar veriyor. Ona hareket alanını çok vermemesi gerekiyor Göztepe'nin. Bardi iyi bir şut silahıdır, iyi bir pas silahıdır. Ona yakın markajda olması gerekiyor. Özellikle çizgi yapıştıranlarda Arda Okan'ın onun yakın ve temaslı kullanması ve o istediği topu olumlu kullandırmaması gerekiyor. Yani Konyaspor'un kabaca hücum taslağını bu şekilde anlatabiliriz. Ee, şimdi bir diğer senaryoya geçelim. Konyaspor rakibini nasıl karşılıyor? Ona bakmak lazım. Ee, Recep Uçar'ın buradaki yine teknik direktör dokunuşlarından birisi de savunma anlamında e, Göztepe oyuncularını birebir baskılarla tam saha pres uygulayabilecek bir takım. Şimdi ideal olarak Eyüpspor ve Antep maçlarına baktığımızda hep birebir e, baskı yapan bir takımdı. Çünkü hem Eyüpspor hem Antep biraz topu alıp pas yapmaya çalıştılar. E, Konyaspor burada birebir eşleşerek tam saha, rakip sahadan kendi sahasına kadar hep bir baskı halindeydi. Set savunmasına geçtiğinde ise tamamen bekleri de e, kanat oyuncuları Endao, Bardhi de böyle bekleşiyor. Bekleri biraz içeri giriyor. Orada altılı bir savunma dizilimi oluyor. Önde bir de Jevtovic stoperlerin önünde pozisyon alıyor. Orayı da deldirmemeye çalışıyor. Öyle bir set çekiyor set savunmasında. Öndeki üçlü de hani Umut gibi, e, Melih gibi, Aleksic gibi oyuncular da sabit kalmıyorlar. Hareketli, mobil bir şekilde rakibin topu olan bölgeye yakın olup yine birebir eşleşmeler yapmaya çalışıyorlar. Bu çok önemli. Ama Göztepe'ye karşı hücum presi yapmak, birebir pres yapmak çok kolay değil. Çünkü Göztepe genellikle sık geriden uzun toplarla çıkmaya çalışan bir takım. Konyaspor burada hani birebir eşleşmelerle tam saha prese çıkmak istemeyecektir belki. Çünkü çıktığı anlarda Göztepe uzun topu vurursa Konyaspor için sıkıntı yaratır. Hani Konyaspor biraz daha geride bekleyecektir e, düşen topa. Ama Göztepe eğer ki maçta diğer maçların aksine savunma hattında ve orta sahasında biraz e, böyle e, rakibi üstüne çekebilecek basit paslar yapabilirse grafikteki gibi bir eşleşmeler bekliyoruz. Bardri'nin Furkan'a, Umut Nayir'in Heliton'a, e, Endao'nun da Bokele'ye çıkmasını bekliyoruz. Baskı yalamasını bekliyoruz. Orta sahada Aleksic, Melih, Jevtovic yine Göztepe'nin üçlü yapısıyla birleşecektir. Defans hattındaki oyuncular da yine birebir besleyecektir. Kanat bekleri e, kendi bekleri çıkacaktır Konyaspor. Böyle tam saha bir pres bekliyoruz. Hani Göztepe bunu kendi sahasında biraz pas yapıp Konyaspor öne çekebilirse ne olur derseniz bu yeni grafikteki oluyor. Orta sahası ile stoperleri arasında geniş bir boşluk oluşuyor. Ve bu noktaya atılan uzun toplarda eğer Göztepe topu alabilirse topu aldıktan sonrasında geçiş hücumu başlatabiliyor. Çünkü Konyaspor birebir baskılar yaptığı için bu birebir baskıların bir dezavantajı şudur. Bir kişinin baskıdan delinmesi demek bir kişinin boş pas opsiyonu olması demek devamında. Bu sefer Değişimler başlıyor. Başka oyuncu ona çıkarken tuttuğu oyuncu boşa geliyor gibi bir durum var. Bir de Konyaspor'u olabildiğince kendi sahanda prese yerleştirmiş bir şekilde yakalarsan atacağın uzun toplardan sonra emin olun stoper hattıyla karşı karşıya kalacak Göztepe. Burada birebir eşleşmelerde Juan'da, Emerson'da, Olaitan'da Konyaspor'un oyuncularına fiziksel atletizm olarak da hız, çabukluk olarak da üstünlük sağlayabilir. Buna dikkat etmesi gerekiyor Göztepe'nin. Eğer ki Konyaspor biraz kendi üzerine çekip o bloğu açar ve oraya paslarla destekleyebilirse veya paslarla Konyaspor'un baskısını kırıp rakip sahaya bu şekilde geçebilirse Konyaspor geride biraz daha genişte yakalanıyor. Birebir eşleşmelerde yakalanıyor. Göztepe bu anlarda o fiziksel eforuyla birlikte daha e, tehdit edecektir Konyaspor'u. İkinci olarak ben Adil'den bahsetmek istiyorum. E, Bazur ve Adil ikilisi oynadı iki maçta da. Bazur biraz daha arkada süpürücü, Adil baskıyı öne çıkabilen oyuncu olarak da. O kadar cesur ki Adil bazen yani rakip kaleye kadar baskıya çıkıyor ve geride Bazur'un o bölgeyi doldurması bekleniyor. Tabii Jevtovic de buraya biraz pansuman yapıyor Adil gelene kadar. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Janderson sıklıkla mobil bir oyuncu ve saha içerisinde gezen bir oyuncu. Janderson bu gezdirmelerle Adil'i kendine yakın olabilirse Guilherme Arda Okan, Juan, Bazur, Olaitan, Jevtovic gibi eşleşmeler oluyor Göztepe'de. Adil'in boşalttığı bölgeye Arda Okan gibi, Olaitan gibi, Juan gibi oyuncular dikine koşular yapabilirse bu boşluktan bir maden çıkarabilir Göztepe. Çünkü Guilherme ilerleyen yaşının da etkisiyle böyle çevikliği, geri dönüşleri biraz daha yavaş olabilen bir oyuncu. Aslında fiziksel olarak yine belli bir standartı veriyor. Ama anlık pozisyonlarda geri adım atabilir. Arda Okan fiziksel olarak ona üstünlük kurabilir. Oradan geçiş yaparsa Guilherme'nin savunma zaafı yaratılabilir. Çünkü Bardi de çok savunmaya gelen, bir yardıma gelen oyuncu pozisyonda değil. Gelse de zaten çok kaliteli bir savunma katkısı veremiyor. Arda Okan bu boşlukları işleyecektir. Juan Bazur eşleşmesini gördük. Bazur biraz daha fiziksel efor, dribli, e, sprint, yüksek şiddetli koşu olarak hani takımdaki en geride kalan oyunculardan birisi. Çünkü o biraz daha geride süpürücü pozisyonda. Adil kadar öne çıkmıyor. O da fiziksel olarak bazı değerlerin düşük olmasına neden oluyor. Ama Juan bu ligdeki her stopere karşı fiziksel çabukluk, temas, atletizm olarak üstünlük gelebilir. Yine Adil'in öne çıktığı pozisyonlarda Juan da Bazur'a üstünlük kurabilir. Aynı şekilde Olaitan da Jevtovic'e kurabilir. Jevtovic belki fiziksel olarak çok güçlü alanını savunabilen bir oyuncu ama birebir eşleşmelerde Olaitan'ın atletizmi ona mutlaka üstünlük gelecektir. Bu birebir eşleşmelerde hücum geçişleri Göztepe adına büyük bir silah. Bu hem pres hem de geçiş hücumlarındaki eforlu oyun Konyaspor'a sıkıntı yaratabilir. Son olarak ben şuna değinmek istiyorum bir de. Çerni üzerinden değinmek istiyorum. Anzuma çok fiziksel aktivitesi yüksek bir oyuncu. Hani birebir savunmalarda, ikinci top hamlelerinde, kayarak hamlelerinde ciddi silah olabiliyor. Ama ben şunu gördüm ilk iki maçta. Hangi oyuncu çizgiye inmek istese Anzuma ona bir koridor açtı ve o koridoru kapatmakta zorlandı.
Şimdi Çerni de sol kanattan geldiği pozisyonlarda çok kaliteli ortalar kesebilen bir oyuncu bana göre. Burada gerek çizgiye inmeden açacağı orta fırsatları olacaktır. Çünkü Anzuma böyle birebir yapışan da orta imkanı veren bir oyuncu değil. Biraz daha genişten karşılayıp pas imkanı veriyor ama geçinmek, geçilmekte işlerini zorlaştırıyor rakibin. Yani burada Çerni bir orta fırsatı bulacaktır. Çerni'den asistler görebiliriz bu maçta. Çizgiye inme fırsatında çizgiye inebilirse Anzuma yine ona bir koridor açıp ortaya açtırmama anlamında ikinci hamlesini de engellemeye çalışıyor. Ama bu ikinci hamlede biraz gecikme olduğu için de orta fırsatı verebiliyor. Eğer Çerni oraya inebilirse hem kaliteli ortalar çıkabilir hem de yay civarına e, şut imkanı veren şut pasları da çıkarabilir. Bu da Göztepe adına bir hücum silahı. E, Konyaspor bu maçta nelere dikkat edebilir? Bence Göztepe'nin en önemli nokta baskıda Göztepe'nin o pasla orayı delebilmek. Göztepe sizi burada bir rulete davet ediyor. Merkezi kapatıp çizgiye yönlendiriyor. Çizgide eğer ki Göztepe'nin pasını, o baskısını pasla kırabilirseniz rakip yarı sahaya daha rahat geçebiliyorsunuz. Ama bunu kıramazsanız bu sefer geçiş hücumuna maruz kalıyorsunuz. Şimdi benim izlediğim ilk iki maçtaki Konyaspor çok kapanıp da kapalı savunma yapıp topu rakibe bırakan bir anlayışta değildi. Topa sahipken e, bir organizasyonu olan ve topla rakip kaleye gitmek isteyen bir takımdı. E, bu noktada ben yine topu alıp geriden paslaşmaları yapmak isteyeceğini düşünüyorum ama Göztepe'de zaten karşısında böyle bir rakip istiyor. Benim en çok merak ettiğim nokta bu. Konyaspor geriden oyun kurulumunu yapacak mı? Göztepe oyun kurulumunda ise geriden bir iki pas yapıp Konyaspor üstüne mi çekecek? Yoksa uzun topları vurup ikinci toplarda bir savaş mı yaşanacak orada? Yine o ikinci toplarda Göztepe fiziksel olarak Konyaspor'a üstün gelecek diye düşünüyorum ben. Çünkü birebir eşleşmelerde atletizm ve güç olarak Göztepe daha önde. Ama bir organizasyonuna döndüğünde iş Konyaspor'un bu oyun kurulumlarında merkezde artı bir opsiyon olması e, Göztepe'ye de bir sıkıntı yaratacaktır. Ben çok dengeli bir maç bekliyorum. Aslında Konyaspor'da Göztepe'de birbirini iyi test edecekler. Konyaspor altı puanla geliyor. iki maç oynadı. Kayıpsız geliyor şimdi İzmir'e ama ilk defa kendisini böyle fiziksel eforlu bir sınava tabi tutacak. Göztepe'de ilk defa karşısında daha iyi pas yapabilen bir takım görecek. Yani Fenerbahçe'yi de gördü ama Fenerbahçe'ye karşı iyi bir sınav vermişti. Bir başka sınavı da şimdi Konyaspor'a karşı verecek Göztepe. Ben bir şekilde taraftar baskısı ve toplu oyuna karşı Göztepe'nin fiziksel eforunun hep üstün gelmesi nedeniyle Göztepe'yi bir adım önde görsem de Recep Uçar'ın e, takımlarının da bu tür maçlara iyi hazırlandığını düşünüyorum ben. Recep Hoca e, iyi bir organizasyon takımıdır. Her türlü plana sahiptir. Yine Göztepe'ye özel planlar bu maçta göreceğiz. Hani keyifli bir maç bekliyoruz. E, gollü olur mu onu bilemem ama mücadele açısından iki takım da izleyenleri tatmin edecektir diye düşünüyorum. Maçtan sonra zaten yine biz karşınızda olup bu maçın analizini birlikte yapmaya çalışacağız. E, analize kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, videomuzu beğenir ve paylaşırsanız, başka kişinin önüne e, düşmesini sağlarsanız şimdiden tekrardan size teşekkür ederiz. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.